Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere tuzlu kurabiye yapacağım. Bu kurabiyeye sirke koymuyorum. Sirkesiz yapacağım. İlk olarak oda sıcaklığında beklemiş 125 gram margarin veya tereyağını yoğurma kabımıza ekliyoruz. Üzerine bir fincan sıvı yağımı ekliyorum. Üzerine bir adet yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerine süreceğim. İçerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da şeker ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Üzerine aldığı kadar un ekliyorum. Yaklaşık 2,5 su bardağı un ekleyeceğim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Evet, hamurumuz iyice yoğruldu. Şimdi hamuruma şekil vermeye geçiyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur. Birinci şeklim böyle olacak. Böyle bir parça alıyoruz. Elimizle böyle uzun yapıp daha sonra bu şekilde kıvırıyoruz. İkinci şeklimiz de bu şekilde olacak. Elimize 2 ceviz büyüklüğünde hamur alıyoruz. Bu şekilde hamuru açıyoruz. Bu şekilde açtığım hamurun iki ucunu şöyle birleştiriyorum. Ve üçüncü şeklimde bu şekilde. Şimdi hamurlarımın üzerine ayırdığım bir adet yumurta sarısını süreceğim. Üzerine biraz çörek otu koyuyorum. İsterseniz susam çörek otu karışık da koyabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, fırından çıktı kurabiyelerim. Şimdi tabağıma koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerim hazır. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Umarım benim bu tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdi sizin için bir de tadına bakıyorum. Ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye olmuş. Umarım benim bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.